23 Ekim 2023 Pazartesi günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Şu mikrofonumu şöyle çekeyim ama dikkatli çekeyim ki bu çünkü iyi tutmuyor. Düşecek buradan, vidası yok. İnsanın şöyle mikrofonu olunca öpesi geliyor gerçekten. Şimdi arkadaşlar dün 2-3 arkadaş güzel şeyler göndermişler. Çay çorba değil yani, onunla kebap, İskender falan alırsınız. Yani yanına bir de pide yersiniz falan. Şimdi tabii buna bir ayak almak, tripod almak şart oldu. İnşallah bir 10 güne kadar alacağım. Teşekkür ediyorum o arkadaşlara. Hepinize teşekkür ediyorum canım, hepinize. Şimdi ben Sesli Gazete'ye geçeyim o zaman. Siz de yapmanız gereken şeyleri yapın canım arkadaşlarım. Like atın. İşte başka şeyler yapın filan. Abone olun <laughs> canım arkadaşlarım. Ben de Sesli Gazete'ye geçeyim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu sefer ilk gördüğüm haberden geriye doğru, bayat olana doğru gideceğim. Son birkaç gündür bayat olandan başlayıp en taze olana doğru geliyordum. İlk haberimiz sarayın fışfışının, biliyorsunuz 24 saat süre verdiği İsrail artık yok. Haritadan silindi. Yani siz sarayın fışfışının tehditlerine kulak asmazsanız başınıza geleceklere katlanırsınız ya. Artık öyle bir devlet yok. Tüm Gazze'liler, Filistinliler refaha, mutluluğa, felaha erdiler. Şu anda tüm İslam alemi göbek atıyor. Sağ olsun herkes de müteşekkir <laughs> sarayın fışfışı da. Şimdi sarayın fışfışı 24 saat süre vermişti. Devlet Bahçeli'nin İsrail'e saldırıları durdurması için verdiği 24 saatin dolması üzerine MHP'nin resmi hesabından Ferdi Tayfurlu bir gazze <laughs> videosu paylaşıldı. Yani 24 saat vermesinin sebebi, eğer 24 saatte bizim sözümüzü tutmazsanız burada vallahi billahi Twitter'da Ferdi Tayfurlu bir klip paylaşırızmış yani. O kadar bence yani etki olarak, etki tepki olarak bir farkı yok yani. Ha Ferdi Tayfurlu bir klip paylaşmışsın, ha böyle tehdit etmişsin, İsrail'i yok etmişsin yani. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Ama tabii hani bana sorsalardı mesela derdim yani Ferdi Tayfur yerine en azından Mehter Marşı'yla falan böyle arkada fon müziği olarak öyle bir şey olsaydı sanki biraz daha iyi olmaz mıydı diye de düşünmüyor <laughs> değilim. Böyle olmuş. Ondan sonra Meral Akşener. Meral Akşener arkadaşlar 21 yıldır kendi yazdıkları senaryoya figüranlık yapan bir muhalefete alıştılar. Şimdi burada muhalefeti mi eleştiriyor, AKP'yi mi, hükümeti mi eleştiriyor? Onu anlayamıyoruz. Biliyorsunuz bunların neyi, ne zaman, hangi cümlenin içerisinde eleştirdiklerini bir türlü anlayamıyoruz. Saklı çünkü o cümlenin içinde öznesini bilmiyorsun, yüklemini bilmiyorsun, kimi kim, neyi, nerede kastediyor filan. Genelde Akşener gibi muhalifler, kendilerini muhalif olarak tanımlayan ama aslında muhalif olmayan <laughs> kripto AKP'liler, onlar diyor ya kripto bilmem neci diye. Bunlar AKP'yi yemediği için kendi kendilerini eleştirmeli. İşte o altılı masa şimdi ayrıldı, masayı dağıttılar, böyle herkes birbirine girdi filan. O daha hoş oluyor onlar için. Çünkü onlara bir getirisi yok yani, kaybettireceği bir şey yok onlara. Öyle öyle demiş. 21 yıldır kendi yazdıkları senaryoya figüranlık yapan bir muhalefete alıştılar. Ama biz öyle miyiz? Biz öyle bir muhalefet değiliz. Yani tamam, bugüne kadar CHP gibi bir muhalefet görmüş olabilirsiniz ama biz çok farklı bir muhalefetiz. Çok farklıyız. Bizden korkun ha. Kutuplaşma üzerinden milleti kendilerine mahkum etmeye alıştılar. Peki milletin kutuplaşmaması için sen ne yaptın? Ulan sen seçim çalışması yaparken yanına gelen KHK'ları dinliyormuş gibi yapıp çekip gittin. Bir kez olsun bırak hani KHK'ları, hapislerde bir ara çok gündem olmuştu. Çıplak aramayla alakalı bir kadın olarak dahi, bir partinin lideri olarak değil, bir kadın olarak dahi çıkıp bir laf etmedin ya. Bir laf etmedin. Ondan sonra halk veya ülke neyse bu durumda kutuplaşırken sen ortalıklarda yoktun ama ne hikmetse kutuplaşmadan bahsediyor. Kutuplaşma üzerinden milleti kendilerine mahkum etmeye alıştılar. Senin gibiler varken daha çok alışır. Siz böyle çok alıştırırsınız daha bu AKP'yi. Bu yüzden hür ve müstakil İyi Parti'den korkuyorlar demiş. Hür ve müstakil İyi Parti'den korkuyorlar. Çünkü alışık oldukları muhalefet düzenini kaybettiklerinde iktidarı da kaybedeceklerini çok iyi biliyorlar. Siz onlar iktidarı kaybetseler, bıraksalar şuraya, şuraya biz bir iktidarı bırakalım artık taşıyamıyoruz deseler, siz yine gidip o iktidarı almazsınız. Vallahi billahi almazsınız. Çünkü sizin öyle bir derdiniz yok. İktidar alsanız başınıza iş alacaksınız. Problemler var. Bir enkaz devralıyorsunuz. Aman onunla mı uğraşılır? Böyle kalsın, ben muhalif olayım. %10 halkım gözümün önünden ayrılma dedi. Ama %90'ı sana siktir çekmiş, umurunda bile değil. Ben burada kalayım ama muhalefet olarak kalayım yani. Dertsiz başıma dert almanın bir gereği yok. Çünkü alışık oldukları muhalefet düzenini kaybettiklerinde iktidarı da kaybedeceklerini çok iyi biliyorlar demiş. Hey gidi hey ya. Hey gidi hey ya. Meral Akşener yine muhalefetin dibini sıyırmış ya. Vallahi billahi yani öyle bir partiler ki, öyle bir muhalefet partisi ki İyi Parti.
Göreve getirecekleri insan yok. Sağdan soldan solmuş, gitmiş, bitmiş, demode olmuş, 20, 30, 40 sene önce Türkiye'nin gündeminde olan işte şarkıcı, topçu bilmem ne onları bulup onlarla işte hem gündem yapmaya hem işte aday olur musun ya, bizim bir aday eksiğimiz var filan. İlave TV'nin bilmem nesinde oğlanı Antalya Belediye Başkanı adayı filan yapacaklarmış ya, bunlar enteresan ya. Evet, Ordu'da bir market sahibi, şeyler tabii önemli bu arada, unutmamak lazım. İsrail protestolarda değişik değişik böyle farklı <laughs> potporiler ülkemizden geliyor arkadaşlar. En son işte yere bayrak serilmişti. Coca-Cola filan döküldü. Daha neler olabilir filan diye düşünüyoruz böyle. Yeni şekel, İsrail'in şekeli var değil mi? Şeker değil, şekel, şekel. Şekel turşusu kuran var mı? Dolar turşusu kuran vardı. Bakalım daha neler olacak. Ordu'da bir market sahibi raflardaki ürünlere İsrail ürünüdür lütfen satın almayınız yazılı etiket yapıştırdı. Yani bu Ordu'daki market sahibi kendi dükkanındaki, kendi reyonundaki, kendi rafına bunu yapıştırıyor yani. İnsan tabii içinden şöyle bir şey söylemek geçiyor. Abi gerizekalı adam. Bunun parasını zaten vermişsin sen. Yani bu İsrail ürünü dahi olsa, diyelim ki öyle olsun, İsrail ürünü dahi olsa, bunun parasını sen zaten onlara vermişsin. Onlar gitmiş, o para gitmiş onlara, o parayla onlar bombayı almışlar, bombalamışlar. Öyle düşün. Yani bunu satın alınca, müşteri gelip alınca olmuyor. Zaten olay bitmiş gitmiş. Sen zaten bunun parasını vermişsin. Demek ki senin düşündüğün gibi dahi olsa, demek ki sen bu <laughs> ölümlerin bir o çarkın içinde bir parça olmuş oluyorsun yani. Bak adamlardan satın almışsın ürününü, adamlara para vermişsin. Yani bunun böyle aptal küçük hesaplar peşinde koşup böyle işte görüyor musunuz ben ne kadar temiz bir esnafım yani, ben işte kendi dükkanımda sattığım ürünü bile ben sattırmıyorum ya. Öyle bir adamım ben falan gibi. Böyle bir şey yaşıyor Türkiye'de ya da satılmayacağını bildiği için de olabilir. Bilmiyoruz artık nedendir. Lütfen satın almayınız. Lütfen almayın ne olur. Onunla birlikte başka bir tane daha vardı, ona da geleyim. Diyarbakır'da ABD'nin İsrail'i desteklemesini protesto eden bir berbere gel beraber bire berber dükkanında Amerikan tıraşı yapmayalım demiş. Bundan sonra Amerikan tıraşı yapmayacağını açıkladı. Niye, çok mu Amerikan tıraşı olmaya gelen vardı? Ondan ziyade sen Amerikan tıraşı olmaya gelenlere yok yapmıyoruz filan hani desen orada bir problem yok mu yani? Amerikan tıraşı. O zaman ne bileyim yarın başka bir sorun olduğu zaman Rus salatası da yemeyeceksin.
Ne bileyim ya, böyle mi dönüyor bu işler? Hayır, bir de şimdi İsrail'e ait hani aklına bir şey gelmiyor insanın şimdi. İsrail yürüyüşü mesela olsa veya İsrail sevinci olsa veya bilmem nesi olsa onu yapacak adam da yok. Olmadığı için ulan bizim de bir protesto şekli bulmamız lazım ya. Nasıl bir protesto şekli bulsak acaba? İsrail'le alakalı bulamadık. Amerikan tıraşı olur. İsrail'e destek veren kim var başka? İtalya var. Pizza yemeyelim mesela gibi filan <laughs> öyle değişik tedbirlerde bulunuyor vatandaşlarımız. Maşallah ama maşallah. Evet, yine Türkiye, Türk adaleti, adalet. İhraç pilotlar, sen sallanma gülüm. İhraç pilotlar biliyorsunuz KHK'lı bir sürü F-16 pilotu var, bilmem ne var. Yani bu adamlar mantar gibi yetişmiyor. Yıllar alıyor bir pilotun yetişmesi. Hele bir savaş uçağı pilotunun yetişmesi. Böyle elinde bir cevher var ülkenin. Ama AKP ne yapıyor? O cevherin içine sıçıyor. Diyor ki yok yok ben istemiyorum cevherimi. Benden olmayan, bana kul köle olmayan her şey batsın bitsin gitsin diyor. Doktorlara da aynısını yapıyor. Önüne kim gelirse yapıyor yani bunları. Uçaklarını uçuracak şeyleri kalmamış, pilotları kalmamış. Kovdukları pilotlar kumpircide aç kalmamak için, hayatını idame ettirmek için çalışırken yakalıyorlar. Bir de bunu kendine muhalif medya diyen medya dahil olmak üzere FETÖ'cü F-16 pilotu kumpircide çalışırken yakalandı falan diye de başlık atıyorlar. Ulan bu ya düşün ya, gerçekten mantar mı bu, böyle bir günde yetişiyor yani? Ya tamam, karşılaştırmayı şundan yapmıyorum yani ama bir öğretmen değil ki kardeşim bu. Oturduğun yerden hani öğrenerek bilmem farklı bir şey yani, farklı bir formasyon. Yap o zaman, doktorlara da yap. Yurt dışına kaçacaklar diye Antalya'da gözaltına alınmış pilotlar. Turşusunu kurun o pilotların. Kaçmayın, bir kutuya kapatalım bunları, kaçmasınlar. Ne olacak peki? Ne olsun istiyorsunuz yani? Yani ağaç kökü yesinler ama çalışamasınlar da. Yani böyle bir ölsünler yani, böyle sivil bir ölüme mahkum edelim biz onları. Ama bunlar pilot. Olsun, bize ne ya? Senin uçak uçuracak pilotun yok. Sorun değil. Yeter ki bunlar olmasınlar. Doktorlara da o kadar küfür ettiler. Defolun gidin, giderseniz gidin bilmem ne filan diye. Şimdi işte emekli doktorları çağırıyorlar. 2-3 gün önce haberini yaptık biliyorsunuz. Evet, Esenyurt'ta aralarında polis memurlarının da bulunduğu bir çete. Ya polis memurlarının bulunmadığı bir çete var mı artık Türkiye'de? Ya ben soruyorum yani. Polis memurlarının karışmadığı bir çete var mı? 2-3 gün önce yaptık, yine çıktı karşımıza. Ya amca sen de git bu sokakları temizliyor. Şurada pazar vardı. Gürültü size kadar geliyordur. Mükemmel mikrofonumla gelebilir yani.
Polis memurlarının da bulunduğu bir çete 211 daireli sitedeki konutları usulsüz işlemlerle 600 kişiye sattı. 211 daire, 211 daire var, 600 kişiye satıyor. Güzel. Sitedeki birçok dairenin kilidini kıran çete üyeleri, ya çöken çökene yani devletin kendisi bizzat birilerinin malına çöküyor. Devlette çalışan eli kolluk gücünü elinde bulunduran adam da çökebildiğine çöküyor. Sitedeki birçok dairenin kilidini kıran çete üyeleri daireleri başkalarına kiraya verdi. Daire sahiplerini silahla tehdit ederek siteye sokmadı. <laughs> Ya şu eşkıyalığa bak ya, şu zorbalığa bak yani. Mağdurların yaptığı ihbarların ardından İstanbul Emniyeti tarafından çeteye yönelik 4 operasyon düzenlendi. İstanbul Emniyeti operasyon düzenliyor. Ne diyor bunlara? Ne yapıyorsunuz lan? Bizden <laughs> habersiz iş mi çeviriyorsunuz? İt itler. Yani böyle bir iş çevrilecekse bizim de haberimiz olacak. Öyle yok. Yani payı siz alacaksınız yani. Olur mu öyle? Tabii İstanbul Emniyeti'nin de bundan nemalanması lazım. Operasyon yapmışlar. 4 operasyon düzenlenmiş. Suç örgütünün tapu ve noterde de bağlantılarının <laughs> olduğu belirlendi. Oh! Noter. Bunların avukatları vardır. Savcıları tanıyorlardır. Doğum günü partileri düzenliyorlardır onlarla, hakimlerle filan. Değil mi? Bunları yapıyorlar zaten. Ya bir iş, bu çetenin içinde bir <laughs> İçişleri Bakanı yok diyeceğim ama o da vardır yani. Sadece fotoğrafta yoktur. Gestapo şefi olsaydı olurdu mesela. Selfie çektirirdi bunlarla. Bakmak lazım. Belki de geçmişte çektirdiği bir selfie vardır Gestapo şefinin. İbrahim Kara Facebook'tan dolandırıcılık yapmaya karar verdi. Niyet ettim Allah rızası için Facebook'tan dolandırıcılık yapmaya. <laughs> Nasıl karar veriliyor acaba? Böyle bir oturuyorsun oturuyorsun. Lan bir YouTube'dan bir dolandırıcılık yapayım ya falan diyorsun. 14 kişiden 650 TL topladı. <laughs> Garibim ya. 14 kişiden 650 TL toplamış. 14 kişiden 14 çarpı 650 ne yapıyor? Bir de onu euro ile çarptığın zaman. Sonra vicdan azabı duydu. Enteresan. Enteresan. Karakola gidip kendisini ihbar etti. Güzel. Yani ne diyeyim yani? Demek ki vicdani bir mekanizma hala can çekişiyormuş adamda, değil mi? Ya ben ne yapıyorum ya falan demiş. Olabilir. Herkesin ikinci bir hakkı herkes hak eder hayatta. Ben öyle düşünüyorum hep. Yani birisi benim malımı çalsa, gelip özür dilese ben ona ikinci hakkı veririm yani mesela. Ki daha önceden de yaptım. Çalma meselesi değildi ama başka bir şeyle alakalı. Kendisini ihbar ediyor. Zararı karşılamak isterim dedi.
Kara'ya toplam 46 yıl 8 ay hapis verildi. <laughs> Kara 26 gündür cezaevinde. İsmail Saymaz'ın haberiymiş bu. <laughs> 46 yıl. Şimdi bunlar karakoldakiler de demiştir. Oğlum sen bizim düzenimizi niye bozuyorsun ya? Oğlum bak bir önceki haberde polis çete kurmuş, 211 daireli sitede 600 kişiye satmış, kiralamış, hırpalamış, vurmuş, kırmış yani. Sen bizim böyle vicdan yaparak, vicdana gelerek yani sen bizim ekmeğimize niye böyle şey yapıyorsun yani ya? Engel oluyorsun. Şimdi herkes senin gibi yapsa, her hırsız, bizim gibi her hırsız senin gibi yapsa bu işin altından kalkabilir miyiz ya? Böyle bir şey olabilir mi yani? Ya biz taş mı yiyelim kardeşim ya? Yani yapmışsın, sonuna kadar git. Yani <laughs> ben bunu yaptım, yapmaya da devam edeceğim deseydin başına bir şey gelmezdi. Gelse de girsen 2-3 gün sonra çıkardın zaten. Öyle vicdan falan öyle, yani Türkiye'de öyle vicdan vicdan yapma ya. Vicdanlı insanların hapiste olması zaten gerekiyor. Yani ama hırsız adam böyle olmaz ya. Yani insanlar şüphe duymamalı. Senin hırsız olduğundan. Hırsız dedim mi aklına bir imaj geliyor. Saraydaki. Evet geliyor yani. Yani o başka bir imaj oluşturmamalısın insanların kafasında. Blinken, ABD güçleri ve personellerinin hedef alınması durumunda karşılık vermeye hazırız demiş. Veriyorsun zaten. Yani hedef alınmasa da veriyorsun zaten. Yani sanki hedef alınırsa veririz. Aslında biz yaptığımız bir şey yok. Yani biz sadece bize şey yaparlarsa, ateş ederlerse biz onlara ateş ederiz gibi bir mana çıkıyor. Öyle değil zaten. Birisinin sana bir şey yapmasına gerek yok. Sen kafana koyduysan, orayı vuracaksan vuruyorsun zaten. Biz gerilimin tırmanmasını istemiyoruz. Bunun yani bu cümle altında ya da <laughs> gerilimi tırmandırmayın, kafamızın tasını attırmayın yani. Allah atarız bombayı kafanızın üzerine görürsünüz gibi bir şey bu. Niye ben bu haberi aldıysam çok gereksiz bir haber. Ama şu gerekli bir haber. Türkiye'de biliyorsunuz arkadaşlar, normalde işte suçlular ta kaç zamandır görüyoruz, yıllardır görüyoruz bunu. Büyük hırsızlar, işte Dilan Polatlar en son şu anda sosyal medyada dolaşan haberler gibi işte milyonlarca dolar, euro, TL neyse bunları alıp işte evirip çevirenler, bilmem ne olanlar, işte devlet güçleriyle, polisiyle, bilmem nesiyle, hakimiyle çete kuranlar falan. Bunların başına hiçbir şey gelmiyor biliyorsunuz. Ama nerede böyle bir gariban var? Polis bakıyor. Şimdi polis kime diş geçirebilir? Ona şöyle bir bakıyor sokakta. Lan biz Ya herkes birilerini eziyor. Bizim de elimizde bir güç var. Biz zabıtayız, biz polisiz, biz bekçiyiz. Biz de birilerini dövelim, hırpalayalım ya. Ya olur mu böyle bir düzen kardeşim? Ben ne zaman bu üniforma altında birisini hırpalayamayacaksam ben ne zaman hırpalayacağım ya? Ben de o istiyorum. Buna da bir kılıf uyduruyor. Vicdanen diyor ki vicdanını rahatlatmak için kanunu uyguluyorum diyor. Kanunu uyguluyor. Daha önceden de yapıldı böyle şeyler, gördük. Zaten 23 derecede şey demiş, sanırsın suç örgütü lideri yakaladılar. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıta ekiplerinin bir seyyar satıcının arabası ve elindeki limonlara el koyduğu anlar tepki çekti diye. Adamın arabasını alıyorlar, içindeki limonları dağıtıyorlar. Yani çok ne oldu şimdi? Kayseri zabıtasının başı göğe mi erdi? Yani bunu yaptığı için devletin en üst madalyalarına falan hak mı kazandı yani? Nişanelerine falan. Vay be, siz nasıl kanun uyguluyorsunuz ya böyle? Böyle bir suçlu, böyle bir terörist, yani bir şeyler eksik yani. Bir komando falan gelmemiş yani. Polisi var, bilmem bekçisi var, zabıtaları var. Adam ekmeğinin peşinde kardeşim. Yani sanki tek Kayseri'deki seyyar satıcı bu. Bu seyyar satıcının sattığı limonlarla ülke ekonomisine kara para giriyor ya. Ya bu kadar namussuz olunmaz diyoruz. Her gün kendi rekorunuzu kuruyorsunuz yani. Her gün daha namussuz olmak için uğraşıyorsunuz. Biz bu kadar namussuz oluyor. Biz yarın daha namussuz olacağız. Korsikalıdır, hiç merak etme. Yarın öyle bir haberler duyacaksın ki diyeceksin bu kadar namussuz olamazlar ama sen bunu dediğin andan itibaren biz zaten ertesi gün ne kadar daha namussuz olacağımızı düşüneceğiz ya. Filan diyorsunuz ya. Arkadaş böyle bir şey yok yani. Ulan sanki Türkiye'de her şey çok düzenli. Lan bugün Paris'e gel. Paris'in etrafında bu Afrikalılar ellerinde şeylerle işte Eyfel Kulesi satıyorlar yani. Ne yapıyorlar bu adamları? Derdest mi ediyorlar ya? Polis geliyor, onlar kaçıyorlar. Polis de biliyor bir şey yapamayacağını. Belki birisini yakalıyorsa ceza veriyor filan. Ya bu nedir ya? Ulan sanki bir tek bu adam vardı seyyar satan. Bundan sonra bunun mallarını dağıttınız, arabasına el koydunuz. Her şey pürpak oldu artık ülkede. Allah'ın belaları. Bilmem bilmem ülkenin şeyine koyan Cengiz'in milyonlarca dolar, euro işte borcunu, vergisini silen adamlar bir seyyar satıcının şeyiyle. Niye? Çünkü bunlar korkak bir rejim. Korkak bir kavim bunlar. Kendisine mukavemet edemeyecek insanlara saldırıyorlar ancak. Savunmasız insanlara. Ekmeğinin peşinde. Yani bir adamın bir zararı olmayan insanlara. Lohusa kadınlar bilmem ne. Sonra Amerika oradan posta koyuyor. Senin drone'unu düşürüyor. Öyle kalıyorsun. Değil mi? Bir şey demiyorsun. Öyle işte hastaneden lohusa kadın toplamaya. 5-6 çocuk annesi, 2 tanesi ağır hasta olan çocukların annesini babasını hapse atmaya falan benzemiyor bu işler yani. Namussuz adamlar.
Tamam, ben gideyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım. Bir daha söylüyorum. Sizleri seviyorum ben ya. Canlarımsınız benim. Yani şu 65 bin, 66 bin abonenin kaldığı dönemde 3 bin, 4 bin, 5 bin kişi seyredilme. Hala bu sadakatinizi bu kanala karşı koruyorsunuz. Gerçekten fevkalade bir durum bu. Canlarım benim.